Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Fatih Hoca. Newton hareket yasalarının ikinci videosuyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, konumuza başlangıç yapalım. Bir önceki dersimizde Newton hareket yasalarının aslında Newton'un temel prensiplerini incelemiştik arkadaşlar. Bunun biraz daha derin ayrıntılarına bak- bakış yapalım. Eğer ki bir cisim eğik düzlem üzerinde ise bunun üzerindeki hareket bağıntısı nasıl olacak arkadaşlar, onu inceliyoruz. Şimdi bir önceki dersimizde şunu ifade etmiştik. Eğer ki bir cisim üzerinde size belli edilen, ifade edilen bir kuvvet yoksa cisim üzerinde net bir kuvvet olan arkadaşlar ağırlığımız cismin üzerindeki tek kuvvettir arkadaşlar. Ağırlık bir kuvvettir, bunu unutmuyoruz. Şimdi bu eğik düzlem üzerindeki bu ağırlığın cisme nasıl bir etkisi var? Hareket doğrultusu olarak biz bu ağırlık her zaman arkadaşlar zemine diktir, unutmuyoruz. Eğik düzlem üzerindeki cisimlerin ağırlıkları zemine dik olarak gelmek zorundadır. Biz bunu bileşene ayırmamız lazım. Birinci bileşenimiz eğik düzlem üzerindeki harekete etki eden bileşen. Diğer bileşen ise eğik düzlemi arkadaşlar dik olarak eğik düzlemin zeminine dik olarak gelen diğer bileşen arkadaşlar. Biz buna sürekli M G çarpı sinüs alfa diyeceğiz arkadaşlar. Buraya da M G çarpı kosinüs alfa. Şimdi cisime hareket ettiren kuvvet bu arkadaşlar, cisme hareket ettiren kuvvet. Şimdi bu kosinüs kuvvetimiz arkadaşlar zemine dik olarak geldiğinden dolayı zemine aslında bu etkidir. Zemine bir etki uyguladığından dolayı zeminde bu kosinüs kuvvetine denk gelecek şekilde bir tepki kuvveti uygulayacak. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bunlar birbirini sıfırlayacak. Demek ki bunlarla hiçbir zaman işim yok. O zaman benim harekete etki eden tek kuvvetim ne olması lazım arkadaşlar? M G çarpı sin alfa. O zaman formülümüzü yazalım. F net eşittir M çarpı A mı? O zaman burada harekete etki eden net kuvvetim benim ne hangisi arkadaşlar? M G çarpı sin alfa. M çarpı G eşittir M G çarpı sin alfa eşittir M çarpı arkadaşlar. Burada şunu uygulayabiliriz. Kütleler birbirini götürecektir arkadaşlar. Bu durumda ne kalır? G çarpı sin alfa eşittir arkadaşlar. Bize neyi verir? İvmemizi verir. Evet. Birkaç örnekle devam edelim. Cismin ivmesi kaçtır? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Cismin ağırlığını alıyoruz öncelikle. iki kilogram kütleli cismin ağırlığı kaç çıkar? yirmi Newton arkadaşlar. Bunu bileşenle almamız lazım. Bize ne lazım? Hareket için sin bileşeni lazım. Kos bileşenle işim yok. Neden? Çünkü tepki kuvveti bunu sıfırlayacaktır arkadaşlar. O zaman buraya yazıyorum. yirmi çarpı sinüs otuz yediden Sinüs otuz yedi derecemiz sıfır nokta altı, yirmi çarpı sıfır nokta altıdan o zaman benim hareket kuvvetim arkadaşlar ne kadar çıkacak? on iki Newton. Çözümü yazıyoruz. F net eşittir M çarpı A ise F netim on iki Newton, kütlemiz iki kilogram. Bizden ivme isteniyor. İvme eşittir altı metre bölü saniye kare olması gerekiyor. Evet. Başka bir soru. Bu sisteme dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın, Newton hareket yasalarıyla alakalı soruları çözebilmek için bütün kuvvetleri göstermeniz lazım. Önceliğimiz ağırlığımız. Kaç arkadaşlar? elli Newton. Harekete etki eden ağırlığımız neydi arkadaşlar? ellinin sinüs çarpımıydı. elli çarpı sinüs elli üçten. Buradan kaç gelecek? yirmi Newton. Hayır, kırk Newton arkadaşlar. kırk Newton'luk harekete etki eden kuvvetimiz var. Burada başka bir kuvvetimiz daha var. Dikkat etmemiz lazım. Aşağı doğru on Newton'luk ağırlık kuvvetimiz var. Bakın dikkat edin. kırk Newton'luk kuvvet bu yöne doğru çekerken on Newton'luk kuvvet ona zıt yönlü bir hareket ettirme isteği var. O yüzden yazıyoruz. F net eşittir M çarpı A ise F netimiz arkadaşlar kırk eksi on eşittir. Unutmuyorduk her zaman toplam kütle altı çarpı A'dan. Buradan F netimiz otuz eşittir altı A ise A eşittir beş metre bölü saniye kare olarak gelecek. Evet. Sürtünme kuvveti. Evet, Newton hareket yasalarında arkadaşlar size soruları biraz daha zorlaştırmak istedikleri zaman olayın içerisine sürtünme kuvvetini katacaklar. Bunu inceleyelim. Hiç korkmaya gerek yok. Hiç fark etmiyor. İsterse sürtünme versinler, isterse on tane ip versinler, fark etmiyor. Biz F net eşittir M çarpı A yazdığımız sürece bütün soruları çözeriz. İnceleyelim. Cisimlerin hareketini engellemeye çalışan kuvvete sürtünme kuvveti denir. Bu not önemli. Yıldız, yıldızımızı atalım. Şöyle söylüyoruz. Sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yönde etki eder arkadaşlar. Yani ben eğer ki artı x yönünde bir hareket yapıyorsam sürtünme kuvveti her zaman harekete zıt yönde olur. Eğer ki benim hareketim bu yönde olmuş olsaydı, yani eksi x yönünde olmuş olsaydı sürtünme kuvvetim ona zıt yönde olacaktı. Unutmuyoruz, notumuzu yazalım. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönde etki eder.
Bu notu unutmuyoruz. Evet, şu şekilde dikkat edelim. İki tane aynı cisim var arkadaşlar. Kütlelerine M diyebilirim her birine. dört M'lik cisimlik kütleli cisim ve dört M kütleli başka bir cisimimiz. Bu cisim zemine üç S'lik tabanı varken burada sadece S'lik tabanı var. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Diyoruz ki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cismin yüzey alanına bağlı değildir. Bakın bu cismin yüzey alanı üç S iken bu cismin yüzey alanı S. Bizim formülümüz neydi? F net eşittir N çarpı A'ydı arkadaşlar. Burada yüzey alanıyla alakalı herhangi bir ifade var mı? Yok. Fizikte formül ne diyorsa ona bakacaksınız arkadaşlar. Formülde yüzey alanı yoksa sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. Bunu dikkate almanız gerekiyor. Evet, sürtünme kuvvetinde bilinmesi gereken iki ifade var. Birincisi statik sürtünme kuvveti, diğeri arkadaşlar kinetik sürtünme kuvveti. Statik sürtünme kuvveti cisimlerin durgun haldeki kuvveti. Yani şunu şöyle örneklendirebiliriz. Evde mesela evi taşıdığınız zaman veya odanızı değiştirmek istediğiniz zaman çekyatı ilk hareket et-, ettirmek isterken hareket edinceye kadar uyguladığınız kuvvet daha zordur. Daha zor hareketler. Ama harekete başladıktan sonra sanki hareket biraz daha kolaylaşır. Daha rahat şekilde yerini değiştirebilirsiniz. İşte harekete başlayıncaya kadar zeminin cisme uyguladığı sürtünme kuvveti daha büyüktür. Cisim harekete başladığı andan itibaren sürtünme kuvveti bir nebze azalır. İşte statik sürtünme kuvveti cismin durgun halde uygulanan sürtünme kuvvetidir. Kinetik sürtünme kuvveti cisim artık harekete başladıktan sonra uygulanan sürtünme kuvvetidir. Bunda bilmemiz gereken en önemli kayda şu arkadaşlar. Cisme uyguladığımız kuvvet eğer ki sürtünme kuvvetinden büyük olmadığı sürece cisim harekete geçmez asla. Cismin harekete geçebilmesi için notumuzu şuraya yazalım. Cismin harekete geçebilmesi için kuvvetin sürtünme kuvvetinden büyük olması lazım. Büyük olması lazım. Evet. Bu not önemli arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Şimdi sürtünme kuvvetinin formülüne geçelim arkadaşlar. F sürtünme eşittir K çarpı N. Evet. Formülümüz bu. Burada söylemem gereken önemli nokta şu arkadaşlar. Bazı yerlerde şunu görebilirsiniz. F sürtünme eşittir K çarpı M G. Tekrar söylüyorum. Bunu yazmıyoruz. Şimdi N dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Bir önceki videomuzda görmüştük. Zeminin cisme uyguladığı tepki kuvvetine biz N diyoruz. N, N ile ifade ediyoruz. O zaman sürtünme kuvveti, sürtünme katsayısı, K arkadaşlar sürtünme katsayısı Sürtünme katsayısı çarpı zeminin cisme uyguladığı tepki kuvvetiyle çarptığımız zaman bize sürtünme kuvvetini verir. Bazen tepki kuvveti M G eşit olduğu durumlar var ama bunu formüle yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü değiştiği durumlar da var. O yüzden formülü her zaman böyle yazmanız lazım. Sürtünme kuvveti K çarpı N, yani zeminin cisme uyguladığı tepki kuvveti arkadaşlar. Evet, birkaç örnekle devam edelim. beş kilogram kütleli bir cisim var. Cisme F kuvveti uygulanmış ve zemin sürtünmeli. Sürtünme katsayımız da sıfır nokta beşmiş. Formülü yazıyoruz. F sürtünme eşittir K çarpı N'de arkadaşlar. F sürtünme eşittir. K'mız kaç? sıfır nokta beş. N'imiz kaç arkadaşlar? N ne demiştik? Tepki kuvvetiydi. Burada ağırlığa eşit olduğundan dolayı beş çarpı ondan elli arkadaşlar. Sürtünme kuvvetimizi kaç bulduk? yirmi beş Newton olarak buluyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken mevzu şu arkadaşlar. Bu bulduğum yirmi beş Newton sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Bu ne demek? Şöyle bir ifadeden bahsetmiştik. Cisme uyguladığım kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olmadığı sürece cisme hareket ettiremeyecekti arkadaşlar. Bakalım, aynı cisim ve aynı zeminde aynı sürtünme katsayısıyla etki ediyor. Ben bu cisme on Newton'luk kuvvet uyguladığım zaman cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç olur arkadaşlar? Yazıyorum. F sürtünme hayır yirmi beş değil arkadaşlar, on Newton olmak zorunda. Neden hocam? Eğer ki siz bu yirmi beş Newton'u buraya yazmış olsaydınız şunu demek istiyorsunuz. Ben cismi masaya bıraktım. Ma-, cismi bir kuvvetle on Newton'luk kuvvetle çekmeye çalışıyorum ama cisim geri geri gidiyor. Hayatta böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O yüzden şunu bilmemiz lazım. Bulduğumuz sürtünme kuvveti bizim maksimum değerdir. Yani cisim yirmi beş Newton'luk kuvvete kadar dayanabiliyor demektir. O yüzden ben cisme on Newton'luk kuvvet uyguladığım zaman cismi hareket ettiremeyeceğim. Yani bileşke kuvvet sıfır olacak demektir. O yüzden sürtünme kuvveti çektiğim kuvvete eşit olacak. on beş Newton olursa sürtünme kuvvetim arkadaşlar on beş Newton olur. yirmi beş Newton iken sürtünme kuvveti yirmi beş Newton olur. Ama kırk Newton'u çektikten sonra artık sürtünme kuvvetim buradaki maksimum değerini artık geçemeyecek. Yani ne demek? Bu cisim artık hareket edecek arkadaşlar. Artık bu cisimde F net eşittir M çarpı A bağıntısına bağlı olarak ivmeli bir hareket oluşabilir arkadaşlar diyoruz ve bir örnekle konumuza devam ediyoruz.
Sürtünme katsayısının sıfır nokta beş olduğu sürtünmeli zeminde cismin ivmesi bizden isteniyor arkadaşlar. Yazıyoruz K eşittir sıfır nokta beşmiş. Öncelikle sürtünme kuvvetini bulalım. F sürtünme eşittir K çarpı N'den. F sürtünme eşittir K'mız sıfır nokta beş. Tepkimiz arkadaşlar burada ağırlığa eşit olduğundan dolayı yirmi yazıyoruz. Sürtünme kuvvetimiz on Newton'muş. Hemen sürtünme kuvvetini soru üzerinde göstermenizi tavsiye ederim. F sürtünme on Newton. Çözüme devam ediyoruz. F net öğrenmiştik bunları arkadaşlar. M çarpı A'dan. F netimiz dikkat edin. yirmi Newton bu yöne doğru çekerken on Newton'luk sürtünme kuvveti hareketi zıt yönde etki etti. Yani yirmi eksi on eşittir iki A'dan. A'mız buradan arkadaşlar beş metre bölü saniye kare olarak gelecek. Evet, devam edelim. Sürtünme katsayımız sıfır nokta ikiymiş. Yazalım. Öncelikle ne yapıyorduk? Sürtünme kuvvetini buluyoruz arkadaşlar. F sürtünme eşittir K çarpı N. F sürtünme. Bakın K'mız sıfır nokta iki. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Tepki kuvvetimiz burada kaç arkadaşlar? Bakın aşağı doğru ne var? kırk Newton'luk ağırlık var. Aşağı doğru bir kuvvetim daha var. on Newton'luk kuvvet uygulanmış. Zemine etki eden toplam kuvvetlere eşit miktarda tepki kuvveti uygulanır. Yani tepki kuvvetim kaç olacak arkadaşlar? elli Newton. O zaman N yerine elli yazmam lazım. F sürtünme kuvvetim buradan kaç çıkar arkadaşlar? on Newton. Devam ediyorum. F net eşittir M çarpı A ise F netim otuz eksi sürtünme kuvvetimiz bu yönde on Newton arkadaşlar. otuz eksi ondan kütlemiz dört kilogram. İvmemiz buradan beş metre bölü saniye kare olarak gelecek. Evet arkadaşlar, başka bir soruyla devam ediyoruz. Sürtünme katsayısının sıfır nokta beş olduğu zeminde cismin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur? Bakın, sürtünme katsayımız sıfır nokta beşmiş. Burada neye dikkat ediyoruz? Cismin ağırlığını yazdım. Kaçtı arkadaşlar? elli Newton. Cismin iki kuvveti vardı. Birincisi harekete etki eden sinüs kuvveti elli çarpı sinüs elli üç. Diğer kuvvetimiz ise zemine dik olan zemine tepki olarak elli çarpı kosinüs elli üçtü arkadaşlar. Şimdi bu kuvvetimiz kaç çıkar arkadaşlar? kırk Newton. Bu yönde bir kuvvetimiz var. Bu yönde otuz Newton'luk bir kuvvetimiz var.
Bizim sürtünme kuvvetimiz neydi? F sürtünme eşittir K çarpı N'den. F sürtünme K'mız sıfır nokta beşmiş arkadaşlar. Gelelim tepkiye. Bakın. Cismin zemine uyguladığı tepki elli Newton değil arkadaşlar. Zemine dik olan kuvvet tepkidir. Zemine gelen kuvvetimiz kaç? otuz. O zaman zeminin cisme uyguladığı tepki kuvveti kaç olacak arkadaşlar? otuz Newton olmak zorunda. O zaman buraya ne yazıyoruz? otuz arkadaşlar. F sürtünme buradan on beş Newton olarak gelecek. Hemen sürtünme kuvvetini ekliyoruz cismimize. Zıt yönde on beş Newton olarak. Devam ediyoruz çözüme. F net eşittir M çarpı A. F netimiz kırk eksi on beşten eşittir kütlemiz beş kilogram arkadaşlar. İvmemiz buradan yirmi beş Newton eşittir beş A'dan. İvmemiz beş metre bölü saniye kare olarak gelecek. Evet, burada farklı bir sorumuz daha var. Bu soruya dikkat edelim. Ee, ve özellikle Ö S Y M'nin size bu sene bu tarz bir soru soracağını ben düşünüyorum. O yüzden dikkatli dinleyin arkadaşlar. Cisim şekildeki gibi dengede olduğuna göre zeminin cisme uyguladığı sürtünme katsayısı arkadaşlar. Bakın unutmayın. Aşağı doğru benim neyim var arkadaşlar? M G denen ağırlığım var. Eğer ki cisim dengedeyse bunu zıt yönde bir kuvvet dengeli olması lazım. O da ne olması lazım? F sürtünme kuvveti. Demek ki F sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğundan dolayı cisim dengede kalıyor. O zaman şu bağıntıyı yazabilirim. F sürtünme eşittir M G arkadaşlar. F sürtünmeyi yazmam lazım. F sürtünme eşittir, şuraya yazıyorum. Yazalım artık. F sürtünme eşittir K çarpı N de arkadaşlar. F sürtünme yerine K çarpı N yazayım. K çarpı N eşittir M G ise arkadaşlar. N yerine ne yazıyoruz? Bakın. N demişti ki zeminin cisme uyguladığı tepki kuvveti. Etkimiz ne kadar? F kadarsa arkadaşlar benim tepkim de F kadardır. O zaman şöyle yazıyorum. N yerine K çarpı F eşittir M G ise arkadaşlar buradan K'mızı ben M G bölü F olarak bulurum. Yani sürtünme katsayımız ne eşitmiş arkadaşlar? M G bölü F'e. Yani D şıkkı doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.